Ben mesela hastalıklarda da şöyle anlatırım. Yani siz derim mesela panik atağı çok çalışırız, iyileştiririz. Siz derim ya da bir sorun olduğunda bu bardaktan su taşmıştır. Elimde bir bardak var. Siz o taşan suyu görürsünüz. Yani bu orada Ahmet değilse Ahmet ya da işte o anda yaşandı bir durum yaşadım. İşte sevdiğim bir yakınımı kaybettim ya da işte bir sorun yaşadım ve panik atak geçirdim dersiniz. Ben de derim ki bu bardağın taşmasıdır. Şimdi bu bardağa ilk su şimdi şu anda konmadı. Bu bardak damla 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 doldu ve taştı. Sadece taşan kısmı alırsanız 2-3 damla sonra tekrar taşıyacak. O yüzden diyorum bu bardağı bir boşaltacağız. Sonra siz istediğiniz kadar su koyup içeceksiniz. O su taşmayacak. Yani duygularınızı ifade edeceksiniz. Üzüntünüzü, sevincinizi, mutluluğunuzu, aşkınızı, kırgınlığınızı. En çok insanı hasta eden şey duygularını ifade etmemek. Yani öfkeleniyorlar, ifade etmiyorlar, üzülüyorlar, kırılmasın diye hayır diyemiyor, susuyor. Şimdi burada bir duygularına baksınlar. Neden? Tek yazsınlar. Herkesin bir defteri olmalı.